Sizinle ittifak yapsaydım, bize toprak kazanma keyfini yaşatacaktınız. Ama bu vaadiniz bile bizi aslında kirli bir savaşın içine çekecek tezgahtı.
Süleyman Şah'tan çekilirken de aynı düşünceyle avutuyorsun kendini. Peki Balkanlarda ne yapacaksın? Murat Hüdavendigar'ın türbesini mi taşıyacaksın?
Ne diyorsun sen?
Orta Doğu'da provası yapılan Armageddon Savaşı çok yakında Balkanlarda başlayacak.
Orta Doğu'daki kaos planınız kıyameti yaklaştırmaya yetmedi mi?
Büyük savaşlar her zaman Avrupa'dan başlar.
Katolik Ortodoks Savaşı.
Son zamanlarda Ortodoks Rusya'nın yaptıklarını biliyorsun. Kırım'ı kolayca alarak Ukrayna'yı karıştırdı. Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölmeye çalıştığını görüyorsundur. Ve yine katkılarıyla Yunanistan'da sosyalizmi iktidara getirdiğini ve ülkeyi Avrupa'dan koparmaya çalıştığını da görüyorsun. Rusya etrafını sarıyor Polat. Şimdi de Sırbistan'da bizim müttefikimiz olan iktidara karşı bir operasyon planlıyorlar. Onun yerine Princip'i iktidara taşıyacaklar. Yüz yıl önce Avusturya Macaristan veliahtını öldüren Gavrillo'nun torununu Sırbistan'da iktidara getirecekler.
Benden ne istiyorsun?
Bu adamı öldürmeni, bu hamleyi senin yapman, Avrupa ve Balkanlardaki Türk ve Müslüman nüfusun bu savaşta hangi tarafta yer alacağını belirleyecek.
Perviz Alemdar Production təqdim edir. Təqdim edir.